Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Hamile Rihanna'nın Paris Moda Haftası'nda giydiği kıyafet çok konuşuldu. İşte Rihanna'nın kıyafetini ve tarzını sizler için sunuyorum arkadaşlar. Yorum ve düşüncelerinizi videonun altına ekleyebilirsiniz. Hepsini tek tek okuyacağım. Sizler için her an yepyeni paylaşımlar yapmaktayım. Eğer magazin haberlerini yakından takip ediyorsanız kanalıma abone olarak haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşünceye dek hoşça kalın.